Merhaba, nasılsın? Umarım iyisindir. Seninle birlikte Hız Yayınları 6. Sınıf Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Hızla öğrenmeye, gelişmeye, başarmaya devam. Hazırsan başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi 10'da 4 0,4 şeklinde gösterilmiş. Bu doğrudur. Yani virgülün sağında bir rakam olursa bakın şu kesir kısmına yani paydaya baktığımızda kesir olarak yazılmış şeklinde paydaya baktığımızda bir tane sıfır vardır. Buradan da eşleştirebilirsin. Sonra 5 tam %7. 5 tam %7'de bakın 5 tam var mı? Var. 5 tamlar uyuşuyor. %7. Bak %7. Virgülün sağında iki rakam olacak şekilde sadece 7 yazarsak 10'da 7 olur. O yüzden %7 olabilmesi için araya 0 koyduk. O zaman bu da doğrudur. Tamam. Sonra 2 tam binde 26. Bak bu olmamış. Neden olmamış? Çünkü 2 tam tamam da. Ama bu %26 demek. Çünkü binde deyince virgülün sağında 3 rakam olması lazım. Yani bu şöyle yazılmalıydı. 2 tam binde 26. Yani onda birler, yüzde birler ve binde birler basamağını net olarak görmeliydik. Buraya baktığımızda 32 bölü 10 dediğimiz şey aslında 3 tam 10'da 2 demektir. Evet, gerçekten de bunu gözlemliyoruz. Hatta şöyle yazabilirsin bak 3 tam 10'da 2. Bu da hani 10 çarpı 3 30, 2 daha 32, 32 bölü 10 ile denkleşiyor. O zaman yani bu doğrudur diyebiliriz. Ya da payda kısmında bir tane sıfır varsa virgülün sağında bir rakam olacak. Aa, o zaman virgülü tam olarak böyle yerleştirmeliyim diye düşünebilirsin. 3 tam 25'te 21 kesrinin ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bunu ondalık gösterim haline getirebilmek için paydasını 10, 100 ya da 1000 yapmaya çalışacağız. O zaman burada 100 yapabiliriz. Çünkü 3 tam 21 bölü 25 dediğimde paydayı 4 ile genişletirsem, tabii payı da 4 ile genişleteceğim. Tam kısma dokunmuyorum. 3 tam 21 ile 4'ü çarparsam 84. 84 bölü 100 yapıyor. Yani bu da ne demek? 3 tam %84. Yazacak olursam ondalık gösterim şeklinde 3,84, 3 tam %84 demektir. Doğru cevap B seçeneğidir. 17 bölü 8 kesrinin ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada 17 bölü 8'i öncelikle tam sayılı kesre çevirebiliriz. Nasıl çevireceğiz hocam? 17'yi 8'e bölersem. Hatta burada şu bölmeye de devam etmen çok çok iyi olur. Yani direkt tam sayılıya çevirmekten de ziyade 17'nin içinde 8 kaç kere var? 2 kere var. 2 kere 8 16. Tamam.
Buradan sonra kalan 1. Şimdi kalan 1 ya. Sen istersen bu bir tane birliği 10 tane onda birlik olarak düşünebilirsin aslında. O zaman ne olur? Bunun yanına bir sıfır koyarsın. Buraya da bir virgül koyarsın. Onda birler basamağına geçmiş olursun. Onun için de 8 kaç kere var? 1 kere var. 8 kere 1 8. Kalan ne burada? 2. Yine 1 sıfır koyarsan yüzde birler basamağına geçmiş olursun. Çünkü 2 tane onda birlikle 20 tane yüzde birlik aynı şeydir aslında. O zaman 20'nin içinde 8 2 kere 8 kere 2 16. Kalan burada kaç yapıyor? 4. Bir sıfır daha koy. Binde birlere geç. 40'ın içinde 8 5 kere. Ne oldu burada? 2 tam binde 125 haline geldi. Doğru cevap burada B seçeneğidir. Burada 125 ile genişleterek de yapılabilir. Ancak bu şekilde bölmeyi öğrenmen senin faydana olacaktır. Bunu özellikle belirtmek isterim. Şekilde modellenen kesrin ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi baktığımızda bir tamı görüyoruz. Bir tam var. Daha sonra şurada sayacak olursak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane de bir tane var. O zaman 1 tam onda 1 demektir. 1 tam onda 1'i de bu şekilde C'deki gibi gösterebiliriz. Yüksekliği 210 metre olan bir bina her biri eşit yükseklikte olan toplam 60 kattan oluşmaktadır. Buna göre bir katın yüksekliği kaç metredir? Ya şöyle düşün, tamam mı? 8 metrelik bir bina olsa, 2 katlı olsa ne dersin? 8'i 2'ye böldüm hocam. 4 metre bir tane katın yüksekliği. Bak basit düşüneceğiz aslında. O zaman 210'u biz 60'a bölmeliyiz. Peki hocam 210'u 60'a nasıl böleceğiz? 210 bölü 60. Hem bölünen sayıdan hem bölen sayıdan birer sıfırı silebilirim böyle. 21'de 6 3 kere, 6 kere 3 18. 21'den 18 çıktığında 3 kaldı. Şimdi 3 tane birlik demek. Burada aslında 30 tane onda birlik demek. 30'un içinde 6 da 5 kere. Onda birlik olduğu için virgülü koyup onda birlerin içinde 5 kere olduğunu yazıyorum. Buradan da 5 kere 6 30. 3,5 olarak bulmuş oluyorum bir katın yüksekliğini. Doğru cevap D seçeneği. 4 bölü 9 kesrinin ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? 4'ü alacağız, 9'a böleceğiz. 4 bölü 9. Şimdi 4'ün içinde 9 var mı? Yok. 0 kere diyorum. Daha sonra hadi diyorum ya bu 4 demek, 4 tane birlik demek, 40 tane onda birlik demek. O zaman gel buraya bir 0 koy. Buraya da bir virgül koy. Yani 40 tane onda birliği 9 parçaya, bölüme ayır. Yani gruplandırmadır bölme aslında. 40'ı 9'a böldüğümüzde 4 kere 9 36.
Kalan ne burada? 4. Yine bir tane 0 koy yanına. O zaman yine 40'ın içinde 9 4 kere olacak. 4 kere 9 36. Kalan burada 4. O zaman yine burada bir 0 koy. 40'ın içinde 9 4 kere. 4 kere 9 36. Yine kalan 4. O zaman burada bu şekilde 4 4 4 şeklinde devredip gidiyor. Böyle bir devirli ondalık gösterimi şöyle yazabiliyoruz. 0,4, 4'ün üzerinde devir çizgisi. Bu da doğru cevabın A seçeneği olduğunu gösterir. 4,3 milyon 676 bin 767 nokta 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 devirli ondalık gösteriminin devir çizgisiyle yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? Burada devreden ne? Burada devreden 67'ler, bak 67, 67, 67 diye devredip gidiyor. Doğru mu? O zaman ben bunu şöyle yazabilirim. 4,367. Sadece 67'nin üzerinde devir çizgisi var. Bu da doğru cevabın C seçeneği olduğunu gösterir. Kütlesi 13 kilogram olan deterjan her birinde eşit kütlede deterjan olacak şekilde 11 pakete ayrılacaktır. Buna göre bir pakette bulunan kilogram cinsinden deterjan miktarı aşağıdakilerden hangisidir? Ya şimdi şöyle düşün. 13 kilo değil de 12 kilo olsa sen bunu iki pakete ayıracak olsan ne yaparsın? 12'yi 2'ye bölersin değil mi? Burada da 13'ü 11'e böleceksin. Neyi neye böleceğine karar vermen gerekiyor öncelikle. Tamam, gel 13'ü 11'e bölelim. 13'ü 11'e böldüğümüzde 13'ün içinde 11 var mı? Var bir kere. Sonra tabii burada 1 çarpı 11, 11, kalan 2. Şimdi o iki tane birlik 20 tane onda birlik demek. O zaman onda birlere geçtim. 20'yi 11'e böldüğümde bir kere 1 çarpı 11, 11. Kalan burada 9. Şimdi bir 0 ekledim buraya. 90'ın içinde 11 kaç kere? 8 kere. 8 kere 11, 88. Kalan 2. Burada geldim yine 1 0 ekledim. 20'nin içinde 11 bir kere. O zaman yine buradan 9 geldiğini, yani yine 8 olduğunu, buradan 18, 18, 18 diye tekrar ettiğini söyleyebilirim. O zaman bunu 1,18 devirli ondalık gösterimi şeklinde yazarız. 18'in üzerinde devir çizgisi olacak. Doğru cevap D seçeneği. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır? Bak bir tam sonra 302 devirli ondalık gösterim verilmiş. Yani tamam 302'ler tekrar edecek. Bakalım öyle mi gerçekten? Bak 302, 302, 302 gayet doğru. 8,097'ler tekrar edecek. Bak 8,0, 97, 97, 97 gayet güzel. 4,691, 91 diye tekrar edecek. 91, 91, 91 bu da doğru. 2,813'te 3'ler tekrar edecek. Bak 2,813'te 13'ler tekrar etmiş. Yani burada 13'ün üzerinde devir çizgisi yok. O yüzden bu yanlıştır. Şu doğruydu bu arada. Doğru cevap burada D seçeneği olmuş oldu.
5 tam 19 bölü 11 kesrinin ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir kere burada 19 bölü 11'i bir bölelim. Ne yapıyor? Oradan ne geliyor elimize? Şimdi 19'u 11'e bölüyorum. 19'u 11'e böldüğümde bir kere var mı? Var. Yani oradan bir tam gelecek yani. Tamam. Kalan ne burada? 8. Buraya bir 0 ekleyip buraya bir virgül koyarsam, yani onda birlere geçersem 80'in içinde 11 7 kere, 7 kere 11 77. Kalan burada 3. Buraya yine bir 0 ekleyip yüzde birlere geçebilirim. 30'un içinde 11 2 kere, 2 kere 11 22. Kalan 8. Bir 0 koydum. 80'in içinde 11 7 kere. O zaman kalan burada yine aynı şekilde 3. Yine 0 koyduğumda 30'un içinde 11 2 kere. Buradan da ne gelecek? Yine 72, 72, 72 şeklinde tekrar edeceğini söyleyebiliriz. Şimdi yalnız burada bir tam demeyeceğiz. 5 tam zaten vardı. 5 tam 1 tam da 6 tam yapar. 6,72, 72'nin üzerinde devir çizgisi çünkü 72'ler tekrar ediyor. Doğru cevap burada B seçeneği olmalı. Öznur aşağıda miktarı verilen damacanadaki suyun 1 litresini içmiştir. Yani 27 litre kalmış. Daha sonra damacanada kalan suyun tamamını özdeş 4 şişeye her şişede taşmadan tam dolu olacak şekilde doldurmuştur. Buna göre bir şişenin litre cinsinden kapasitesini ifade eden ondalık gösterimin çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi 27 litre kaldı mı? Kaldı. Bu 27'yi ne yapıyor? 4 tane şişeye koyuyor. Peki o zaman 27'yi 4'e bölüyorum. Şimdi 4 kere 6 24. Kalan ne burada? 3. Şimdi buraya 1 0 koyarsam 3 tane birlik 30 tane onda birlik yapar. Onda birler basamağına geçtiğim için 30 içinde 4 7 kere 7 kere 4 28. Kalan ne burada? 2. O zaman buraya 1 0 koy. 20'nin içinde 4 kaç kere? 5 kere. 5 kere 4 20. 6,75 yaptı. Bunu çözümlerken 6 tane birlik olduğu için 6 artı 7 tane onda birlik olduğu için 0,7 artı 5 tane yüzde birlik olduğu için 0,05 yani %5 şeklinde yazabiliriz. Bu da doğru cevabın ne olduğunu gösterir. Bak 6, 0, 7, 0, 0, 5 D seçeneği olduğunu gösterir. Şekildeki sürahide bulunan 3 litre vişne suyunun tamamı özdeş 8 bardağa, bardakları taşmadan tam dolduracak şekilde boşaltılmıştır. Buna göre bardaklardan biri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bir de şimdi burada şöyle yapılabiliyor. 8 daha büyük ya, 8'i 3'e bölüyorlar falan. Hayır.
Burada 3 litreyi 8 kaba bölüyorsunuz. O zaman 3'ü 8'e bölmeniz lazım. Hocam 3'ü 8'e nasıl böleceğiz? 3'ü 8'e bölmek için içinde olmadığından dolayı 0 diyorum. Şuraya 1 0 koyuyorum. Onda birlere geçiyorum. 30'un içinde 8, 3 kere 3 kere 8 24. Kalan burada 6. Hemen buraya 0 koyuyorum. %1'lere geçtim. 60'ın içinde 8 7 kere 7 kere 8 56. Kalan 4. Hemen buraya 1 0 koyuyorum. 40'ın içinde 8 5 kere 5 kere 8 40 ve bitti. Buradan 0,375 olarak buluyoruz. Devir mevir yok bunda. Doğru cevap A seçeneği olmuş oldu. Aşağıdaki tabloda bir fırında üretilen kurabiyelerin çeşitlerine göre kütleleri gösterilmiştir. Bu kurabiyeler 3 farklı pastaneye, tüm kurabiye çeşitleri her bir pastanede eşit kütlede olacak şekilde satılmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi pastanelerden birine satılan bir çeşit kurabiyenin kilogram cinsinden miktarı olamaz denilmiş. Şimdi burada hepsini 3'e böleceğiz. 17'yi 3'e böleceğiz. 20'yi 3'e böleceğiz. 28'i 3'e böleceğiz. 29'u 3'e böleceğiz. Hadi yapalım bunu. Şimdi 17 bölü 3. 17'nin içinde 3, 5 kere 3 15. Kalan 2. Hemen buraya ne yapıyorum? 1 0 koyuyorum. Onda birlere geçiyorum. 20'nin içinde 3 kaç kere? 6 kere 6 kere 3 18. Kalan 2. Yine 1 0 koyuyorum. 20'nin içinde 3 6 kere. Yine kalan 2. Buradan devrettiğini görüyorum aslında. 5,6 devirli ondalık gösterimini 5,6 bu şekilde yazabilirim. Tamam. Şimdi geldim 20'yi 3'e bölmeye. 20'yi 3'e bölersem onu da şurada böleceğim. 20'nin içinde 3 6 kere 6 kere 3 18. Kalan 2. Hemen buraya 1 0 koyuyorum. 20'nin içinde 3 6 kere 6 kere 3 18. Kalan 2. Yine 20'nin içinde 3 6 kere 6 kere 3 18. Yani buradan 6,6 devirli ondalık gösterimini elde ediyorum. O da B seçeneğinin olabileceğini gösterir. Sonra 28'e geliyorum. 28'i 3'e bölüyorum. 28'i 3'e böldüğümde 9 kere 3 27. Tamam. Şimdi kalan ne burada? 1. Buraya 1 0 koydum. Onun içinde 3 3 kere. 3 kere 3 9. Kalan 1. Bir 0 koydum. Yine 3 kere 3 kere 3 9. Kalan 1. Buradan da 9,3 devirli ondalık gösterimini elde ederim. 9,3 şıklarda yok. Sonra 29'u son olarak 29'u böleceğim 3'e. Onu da şurada böleceğim. 29'u 3'e bölüyorum. 29'u 3'e böldüğümde 9 kere 3 27.
Kalan burada 2. Buraya 1 0 koyuyorum. 20'nin içinde 3 6 kere. Bu da 6 kere 3 18. Kalan 2. Yine 20'nin içinde 3 6 kere. Yani 9,6 devirli ondalık gösterimini elde edeceğimizi gösterir. Burada 8,6 devirli ondalık gösterimi olmadı. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği olmalı. Bir dersimizin daha burada sonuna geldik. Bir dahaki derslerde görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.